Arizona Çölü'nün kalbinde, zamanın ve doğanın sabırlı elleriyle şekillenmiş büyüleyici bir oluşum yükselir. Yüzyıllar boyunca sel suları ve rüzgarın kumtaşlarını oyup işlediği bu dar geçitler, günümüzde ışığın kaya duvarlarına yansıyarak ortaya çıkardığı olağanüstü renk oyunlarıyla adeta başka bir dünyayı andırır. Antilop Kanyonu, Amerika Birleşik Devletleri'nin güneybatısında, Arizona eyaletinin kuzeydoğusunda yer alır. Navaho Ulusal Rezervi sınırları içinde bulunan kanyon, özellikle Page şehri yakınlarında, Colorado Nehri'ne yaklaşık 13 kilometre uzaklıktadır. Kanyon, kırmızımsı turuncu ve kahverengi tonlardaki kumtaşlarının su ve rüzgar erozyonuyla şekillenmesi sonucu oluşmuş dar ve derin bir yapıya sahiptir. Bölge, geniş çöl düzlükleri, kayalık platolar ve seyrek bitki örtüsüyle çevrilidir. Bu çöl ortamı, kanyonun dramatik kırmızımsı turuncu tonlarını daha da belirgin kılar. Antilop Kanyonu'nun oluşumu, öncelikle Navaho kumtaşının jeolojik evrimiyle başlar. Bu kumtaşı tabakası, yaklaşık 190 milyon yıl önce eski çöl ortamlarında kumul birikimiyle oluşmuş ve zamanla sıkışarak sertleşmiştir. Bu süreçte rüzgar ve suyun taşıdığı kum taneleri birikerek yaklaşık 600 metre kalınlığında bir tabaka oluşturmuş ve bu tabaka Colorado Platosu'nun büyük bir bölümünü kaplamaktadır. Kanyonun bulunduğu bölge, yaklaşık 60 milyon yıl önce başlayan tektonik yükselmelerle birlikte erozyona daha duyarlı hale gelmiştir. Bu yükselme, plato yüzeyini deniz seviyesinden 1129 metre yüksekliğe çıkarmış ve su akışlarının hızlanmasına zemin hazırlamıştır. Navaho kumtaşının gözenekli yapısı, suyun sızmasını ve aşındırmasını kolaylaştırırken, bu erken evrede rüzgar erozyonu da kumtaşını şekillendirmeye başlamış. Ancak asıl dönüştürücü güç, su bazlı süreçler olmuştur. Kanyonun ikonik slot yapısının oluşumu, son milyonlarca yıl içinde yoğunlaşan ani sel erozyonuyla gerçekleşmiştir. Muson sezonunda meydana gelen şiddetli yağışlar, havza alanında biriken suyu dar kanallara yönlendirerek saatte 80 ila 100 kilometre hızla akışa neden olmuş ve bu akışlar kum ve çakıl taşını taşıyarak kumtaşını zaman içinde oymuştur. Yıllık ortalama 100 ila 150 milimetre yağışa rağmen tek bir sel olayı bile metrelerce aşındırma yapabilmekte olup, bu süreçler kanyonun duvarlarını 9 ila 40 metre arasında değişen yüksekliklere ulaştırmış ve yüzeyüstü aşınma ile kenarları pürüzsüzleştirmiştir. Örneğin, 1997 yılındaki bir ani sel, kanyon tabanını yaklaşık 5 metre değiştirmiş ve bölgenin bu dinamik süreci halen devam etmektedir. Kanyonun duvarlarında görülen farklı renk katmanları ise, kumtaşının içinde bulunan demiroksit mineralleri sayesinde oluşur.
Demiroksit oranı ve oksidasyon derecesine göre sarı, turuncu, kırmızı, hatta morumsu tonlar gözlemlenir. Bu renk geçişleri, kanyona görsel açıdan büyüleyici bir derinlik katar. Antilop Kanyonu iki ana bölümden oluşur. Kanyonun üst kısmı, Navaho dilinde suyun kayaları delip geçtiği yer olarak bilinir ve bu muhteşem Slot Kanyonu, Page şehrinin doğusunda yer alır. Yaklaşık 200 metre uzunluğunda ve 37 metre derinliğinde uzanan bu bölüm, yer seviyesinde rahat erişilebilen girişi sayesinde ziyaretçilere kolay bir keşif imkanı sunar. Kanyonun üst kısmındaki dar açıklıklar, gün ışığının yalnızca belirli açılardan içeri girmesine izin verir ve bu durum, kanyonun jeolojik yapısını inceleyen bilim insanları için ışığın kaya yüzeyleri üzerindeki etkilerini gözlemleme fırsatı sağlar. Işık, kumtaşının mineral bileşenleriyle etkileşime girerek kırmızı, turuncu ve altın tonlarını ortaya çıkarır. Bu renkler, kayaçlarda bulunan hematit ve demiroksit minerallerinin bir sonucudur. Ayrıca kanyonun duvarlarında görülen tabakalaşma, kumtaşının farklı dönemlerde birikmiş çöl kumullarından oluştuğunu ve geçmiş iklim koşulları hakkında bilgi verdiğini göstermektedir. Kanyonun yüksekliği deniz seviyesinden 1129 metredir ve bu bölüm turistler arasında en popüler olanıdır. Çünkü geniş ve aydınlık koridorları sayesinde kolayca gezilebilir. Ancak ani sel riski yüksektir. Örneğin 2010 yılında meydana gelen bir selde turistler mahsur kalmış, bazıları yaralanmıştır. Alt Antilop Kanyonu ise Navaho dilinde sarmal kaya kemerleri olarak adlandırılır ve üst kısma birkaç mil uzaklıkta aynı Navaho topraklarında konumlanır. Bu bölüm yaklaşık 407 metre uzunluğunda ve yine 37 metre derinliğinde olup V şekilli daha dar bir yapıya sahiptir. Bu yüzden ziyaret etmek için metal merdivenler ve 5 farklı basamak seti kullanılarak iniş çıkış yapılır ki bu da fiziksel olarak daha zorlayıcı bir deneyim yaratır. Oluşumu da aynı şekilde Navaho kumtaşının 60 milyon yıl süren erozyonuyla şekillenmiş olup, ani sellerin duvarları dalgalı ve sarmal formlara dönüştürmesiyle ünlüdür. Fotoğrafçılar için ideal olan bu kanyon, erken sabah saatlerinde en iyi ışığı alır ve tripodsuz fotoğraf turları düzenlenir. Ancak kum kaymaları merdivenleri kayganlaştırabilir. Sel tehlikesi burada daha dramatik bir geçmişe sahiptir. Örneğin 1997 yılında 11 kilometre uzaktaki bir fırtınanın tetiklediği selde 11 turist hayatını kaybetmiş, hayatta kalan tek kişi rehber Francisco Quintana olmuştur. Bu olaydan sonra güvenlik önlemleri artırılmış, acil durum ağları ve hava durumu radyoları eklenmiştir. Navaho inanışına göre bu kanyonlar, ruhsal bir arınma ve doğayla bütünleşme alanıdır.
Işık hüzmeleri, dar geçitlerden süzülen sessizlik ve renk oyunları, onlar için doğaüstü bir güzelliğin ve kutsallığın göstergesidir. Kanyon, aynı zamanda dua, meditasyon ve doğaya saygı için önemli bir mekan olarak kabul edilir. Arizona'daki Antilop Kanyonu bölgesinde, çöl iklimi nedeniyle yıl boyunca sıcaklık ve atmosfer koşulları belirgin şekilde değişir. Yıllık ortalama sıcaklık 17 derece civarındadır. Yaz ayları sıcak, gündüz 36 ila 39 derece ile zirve yapar. Geceler 20 derece civarına düşer. Kış ayları serindir. Gündüz 7 ila 10 derece, gece -1 derece seviyesindedir. Antilop Kanyonu'nun tarihi, Navaho halkının kadim topraklarında binlerce yıl öncesine uzanır ve bu muhteşem slot kanyonu, Navaho kültüründe derin bir spiritüel anlam taşır. Navaho geleneğine göre, kanyon yaklaşık 6 milyon yıl önce başlayan erozyon süreçleriyle oluşmuş olup, kutsal insanlar tarafından yaratıldığına inanılır. Bu da onu doğanın güçlü bir sembolü haline getirir. Navaho halkı, Antilop Kanyonu'nu yüzyıllardır kutsal bir alan olarak görmüş ve ibadet yeri olarak kullanmıştır. Özellikle anneler, doğanın simgesi kabul ettikleri bu kanyonu ziyaret ederek, rüzgar ve suyun şekillendirdiği 37 metre derinliğindeki duvarlar arasında spiritüel hikayeler anlatmış ve bu gelenekleri gelecek nesillere aktarmıştır. Bölgedeki topluluklar, 1860'lardan bu yana bu bölgede yaşamış, kanyon çevresindeki toprakları çobanlık için kullanmıştır. Bu yaşam biçimi, kanyonun yaklaşık 27 bin kilometrekarelik Navaho rezervasyonu içinde yer alan konumunu pekiştirirken, aynı zamanda kültürel mirasın gelecek nesillere aktarılmasını sağlamıştır. Bu antik bağ, kanyonun sadece jeolojik bir harika olmadığını, aynı zamanda Navaho halkının direnç ve doğayla uyum tarihinin bir parçası olduğunu vurgular. Zira onlar için her sel olayı, kanyonun sürekli değişen formlarını kutsal bir dans gibi yorumlar. Kanyonun modern keşfi, 19. yüzyıla dayanır ve Navaho halkının zorlu tarihine bağlanır. Bu halkın geleneğine göre, Antilop Kanyonu 1864 yılında uzun yürüyüş olarak bilinen trajik olaydan kaçan bir grup Navaho tarafından keşfedilmiştir. O dönemde yaklaşık 8.000 Navaho, Amerika Birleşik Devletleri ordusu tarafından 480 kilometre uzaklıktaki Hiveldi'ye sürülürken, kaçmayı başaranlar kanyonu bir sığınak olarak kullanmış ve bu durum, kanyonun uzun yıllar boyunca Navaho topraklarında gizli kalmasını sağlamıştır. Bu olayın ardından kanyon uzun süre yalnızca yerel Navaho çobanlarının bildiği bir yer olarak kaldı. 1931 yılında genç bir Navaho kızı olan Suye Sosi'nin kanyonu yeniden keşfettiğine dair rivayetler bulunsa da, kanyonun geniş kitlelerce tanınması ve ziyaret edilmesi asıl olarak 1980'lerde başladı. Navaho ulusu, kanyonu turizme açarak 1983'te ilk rehberli turları başlatmış ve bu, yıllık ziyaretçi sayısını 1990'larda binlere, 2000'lerde milyonlara çıkarmıştır. Günümüzde üst kanyon yılda yaklaşık 1 milyon turisti çeker.
Bu keşif süreci, kanyonun Navaho yönetimi altında korunmasını sağlamış ve aile kuruluşu tur şirketleri aracılığıyla kültürel hikayelerin ziyaretçilerle paylaşılmasına olanak tanımıştır. Böylece konuklar, yaklaşık 200 metre uzunluğundaki üst kanyonun büyüleyici güzelliğini keşfederken aynı zamanda Navaho tarihinin derinliklerine de yolculuk yapma fırsatı bulur. Antilop Kanyonu ismi, 19. yüzyılda Navaho çobanlarının kanyon çevresinde sıkça gördükleri Amerika antiloplarından esinlenerek ortaya çıkmıştır. Bu antiloplar, kanyonun bulunduğu Arizona'nın Page bölgesindeki açık arazilerde hızla koşarken gözlemlenmiş ve Navaho anlatılarında kanyonun dar ve kıvrımlı koridorları antilopların çevik hareketlerini andırmıştır. Özellikle kanyonun 200 metre uzunluğundaki üst kısmında ışık hüzmelerinin dansı, antilopların zarif koşularını çağrıştıran bir görsel uyum yaratır. Resmi olarak 1983 yılında turizme açıldığında, Navaho rehberler bu ismi benimseyerek kanyonun hem doğal hem de kültürel kimliğini vurgulamıştır. Böylece yaklaşık 1129 metre yükseklikteki bu doğa harikası, antilopların özgür ruhunu yansıtan bir isimle dünya çapında tanınmıştır. Navaho halkı ise kendi dillerinde Dine olarak bilinen, Kuzey Amerika'nın güneybatısında yaşayan en büyük yerli Amerikan topluluğudur. Athabaskan dil ailesine mensup olan Navaho halkı, yaklaşık 800 ila 1000 yıl önce Bering Boğazı üzerinden göç ederek bugünkü topraklarına yerleşmiştir. Zamanla Pueblo halklarından tarım ve dokuma geleneklerini benimsemiş, 16. yüzyılda İspanyollarla kurdukları temas sonucunda ise koyun, keçi ve at gibi hayvanları yaşamlarının önemli bir parçası haline getirmiştir. 2020 Amerika Birleşik Devletleri nüfus sayımına göre nüfusları yaklaşık 425 bin civarındadır. Bunların yaklaşık 173 bin kadarı rezerv topraklarda yaşamaktadır. Bu sayılar, Navaho halkını Cherokee'den sonra Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en kalabalık Kızılderili kabilesi yapmaktadır. Günlük yaşamlarında geleneksel değerlerle modern unsurları uyumlu bir şekilde harmanlarlar. Toplumsal düzenlerinde anaerkil aile yapısı öne çıkar. Kadınlar evin işleyişinden, toprağın yönetiminden ve aile ekonomisinin düzenlenmesinden sorumludur. Barınma kültürlerinde ise geçmiş ile bugün yan yanadır. Bir yandan, koni biçiminde çamur ve tahta malzemeler kullanılarak inşa edilen, kültürel kimliklerinin önemli bir parçası olan geleneksel hogan evlerinde yaşam sürdürürler. Öte yandan, ihtiyaçların değişmesiyle birlikte modern konutlar da günlük hayatın bir parçası haline gelmiştir. Geçim kaynakları büyük ölçüde hayvancılık, tarım ve el sanatlarına dayanır. Bu faaliyetler hem ekonomik yaşamı destekler hem de topluluğun kültürel mirasını gelecek nesillere aktarmada önemli bir rol oynar. Antilop Kanyonu'nun bulunduğu Page bölgesi, Arizona bölgesindeki çöl ve plato ekosistemi, çöl ikliminin zorlu koşullarında hayatta kalan çeşitli hayvan ve bitki türlerine ev sahipliği yapar. Memeliler arasında Amerika antilopları en ikonik türlerden biridir. Bu hızlı koşucular, saatte 100 kilometre hıza ulaşabilir.
Geniş görüş açıları ve dayanıklı kas yapıları sayesinde açık otlaklarda ve yarı çöl alanlarında yırtıcılardan kolayca kaçabilirler. Kanyon çevresinde en dikkat çeken yırtıcılardan biri kızıl şahindir. Geniş kanat açıklığı ve keskin görme yetisi sayesinde gökyüzünde süzülerek küçük memelileri, tavşanları ve sürüngenleri avlar. Aynı bölgede yaşayan çakallar ise daha çok esnek beslenme biçimleriyle tanınır. Kemirgenlerden meyvelere kadar geniş bir yelpazede beslenir ve genellikle sürüler halinde hareket ederek avlanma başarılarını artırırlar. Ayrıca çöl sincapları, çayır köpekleri, dağ koyunları, pekariler, sürüler halinde dolaşan domuz benzeri hayvanlar ve çöl tavşanları gibi türler yaygındır. Bu memeliler toplamda bölgenin omurgalı faunasının yaklaşık %40 kadarını oluşturur. Sürüngenler açısından boncuklu kertenkele gibi zehirli ve nadir görülen, yetişkin boyu 60 santimetreye varan kertenkeleler ve çakvalla kertenkeleleri gibi kayalara sığınan şişman sürüngenler, kayalık yüzeylerde güneşlenirken gözlemlenebilir. Ayrıca boynuzlu kertenkele gibi dikenli kertenkeleler ve Arizona akrebi gibi 6 santimetre uzunluğunda zehirli akrepler geceleri aktif olup, yaklaşık 10 ila 15 santimetre bacak açıklığına sahip tarantulalar da kumtaşı çatlaklarında yaşar. Kuşlar arasında mavi kuşlar, kardinal kuşları, baykuşlar ve altın kartal gibi yırtıcılar bulunur. Bu kuşlar, kanyonun 1129 metre yükseklikteki plato ortamında göç yollarında dinlenir ve avlanır. Bitki örtüsü, büyük ölçüde çöl koşullarına uyum sağlamış türlerle sınırlıdır. Kaktüsler, adaçayı fırçaları ve ardıç ağaçları bu ekosisteme hakimdir. Bu bitkiler yalnızca hayvanlar için besin ve barınak sağlamakla kalmaz, aynı zamanda bölgenin zorlu iklimine karşı dayanıklılık sergileyerek ekolojik dengenin korunmasına katkıda bulunur. Yaklaşık 200 farklı bitki türüne ev sahipliği yapan kanyon çevresi, Navaho Ulusu Rezervasyonu kapsamında koruma altındadır. Ani sel tehlikesi nedeniyle yalnızca rehberli turların düzenlenmesine izin verilmekte, bu sayede ziyaretçilerin bölgenin biyolojik çeşitliliğini keşfederken aynı zamanda hassas ekosisteme zarar vermeden deneyim yaşamaları sağlanmaktadır. Günümüzde kanyon Navaho ulusunun en önemli turizm varlıklarından biri olup 27 aile işletmesi tarafından yönetilir. Bu da kültürel koruma ile modern turizmin dengesini sağlar. Yepyeni belgeseller ve daha fazla bilimsel içerik için abone olmayı unutmayınız.